Hoş geldiniz. Bugün yine ilginç bir kaynağın derinliklerine iniyoruz. İbnü'l-Cevzî'nin Minhacü'l-Kasıdin eserinden e, Semâ ve Vecd bölümü var elimizde. Yani müzik dinleme ve kendinden geçme meselesi. Kaynağımız İslam'ın erken dönemlerinde alimlerin müziğe, manevi coşkuya nasıl baktığını mercek altına alıyor. Bizim de amacımız şu, bu metin bize ne anlatıyor? Müzik dinlemek manevi bir yol mu yoksa şey bir risk mi teşkil ediyor? E, İbnü'l-Cevzî'nin argümanlarına biraz daha yakından bakalım diyoruz.
Evet evet, burada ilginç olan yazarın kendi zamanındaki müzik pratiklerini alıp İslam'ın ilk dönemleri, hani selef diyoruz ya, onların uygulamalarıyla ve büyük fıkıh alimlerinin İmam Malik gibi, Ahmet bin Hanbel gibi görüşleriyle karşılaştırması. Kaynak, bu müzikle elde edilen coşkuya, yani vecd haline biraz şüpheyle yaklaşıyor açıkçası. Manevi bir yükseliş mi yoksa başka bir şey mi diye sorguluyor.
Peki sema derken İbnü'l-Cevzî tam olarak neyi kastediyor? Kaynağın tanımına bakınca sanki biraz e, tehlikeli bir türden bahsediyor gibi. Kalpleri bozan, hatta alimleri bile etkileyebilen şarkılar mı demek istiyor?
Aynen öyle. Yazar tam bu noktaya parmak basıyor. Diyor ki bu tür müzikleri dinleyince hissedilen o coşku hali aslında Allah'a yakınlaşma değil. Daha çok nefsani, hani bedensel bir heyecan ve ısrarla şeyi vurguluyor. Selef, yani peygamberimiz, sahabeler, sonraki ilk nesil ve büyük imamlar bu tür şeylerden kesinlikle uzak durmuşlar. Hatta kınamışlar yani.
Evet, kaynakta İmam Malik ve İmam Ahmet'ten verilen örnekler gerçekten çok çarpıcı. İmam Malik'in şarkıcılığı bir kusur sayması mesela ya da İmam Ahmet'in şarkıcı bir cariyenin hani bu özelliği gizlenerek daha düşük bir bedelle satılmasını önermesi, bu o dönemdeki bakış açısının netliğini gösteriyor.
Hı hı. Kesinlikle. Çok net bir tavır var. Tabii kaynak bazı ilk dönem Müslümanlarının müziğe izin verdiği iddialarına da değiniyor. Ama diyor ki bu çok sınırlı durumlar için geçerliydi. Mesela çalgı yok, alkış yok, dans yok. Sadece zühd şiirleri, yani dünyadan el etek çekmeyi öğütleyen şiirler okunurdu. O kadar. Hatta Hazreti Ayşe'nin evindeki o bayram günü cariyelerin söylediği Boğaz Savaşı şarkıları örneği var ya, onu bile şey olarak yorumluyor. Coşturucu değil, sadece bayram neşesi için basit nameler.
Anladım, anladım. Yani İmam Ahmet'in dinleyip bir daha oku dediği rivayet edilen o şiir gibi. Rabbim bana dediği zaman bana isyan etmeye utanmadın mı tarzı düşündüren şeyler.
Evet evet, tam olarak bu tür şeyler kabul edilebilir sınırlar içinde görülüyor. Ama yazar diyor ki sonradan işin içine zilli defler, neyler, kavallar girince ve özellikle de dünyevi aşkları, hani bedensel arzuları kamçılayan o ince sanatlı şiirler işin içine girince durum tamamen değişti. İşte insanlar bu noktada hissettikleri o geçici heyecana yanılarak vecd, yani manevi coşku demeye başladılar diyor.
Peki madem bu tür coşkular gerçek değil, o zaman kaynağa göre gerçek vecd ne? Nasıl bir hal bu?
Hah, güzel soru. Gerçek vecd, diyor kaynak, Kur'an dinlerken ya da çok etkili bir vaaz, bir öğüt duyarken kalpte oluşan o derin hissiyat. Bu kişide ne uyandırır? Allah korkusu, onun rahmetini umma, günahlarına pişmanlık, daha çok ibadet etme isteği, bir gayret azmi. Ve ilginçtir, dışa vurumu genelde böyle zıplamak, bağırmak, el çırpmak, hatta elbiseleri yırtmak gibi taşkınlıklar değil, tam tersi. Bir içe dönüş, bir sükunet, vakar, gözyaşı. Böyle bir hal.
Çok ilginç. Yani gerçek manevi tecrübenin dışa vurumu taşkınlık değil, daha çok bir içselleşme ve dinginlik hali. Peki ya şu dünyevi aşk şiirleri meselesi? Hani Selma, Süda gibi isimler geçiyor. Bunları manevi bir kılıfla sunmak.
İşte ona da çok sert karşı çıkıyor yazar, bunu şeye benzetiyor. Allah'ın sanatını tefekkür edeceğim bahanesiyle genç ve güzel birine şehvetle bakmak gibi diyor. Yani niyet iyi bile olsa, kullanılan araç yanlışsa sonuç da yanlış olur. Bu tür müziklerin ve şiirlerin insanın doğası gereği ayartıcı olduğunu söylüyor. Getireceği varsayılan faydadan çok daha fazla zarara yani ifsada yol açar diyor. Hatta selefin Kur'an dinlerken ağlaması, kendinden geçip bayılması gibi o derin hallerle kıyaslıyor ve müzikle gelen coşkunun ne kadar yüzeysel kaldığını belirtiyor aslında.
Duruşu oldukça net. Belirli tür müzikler ve yarattığı coşku, İslam'ın ilk nesillerinin, yani selefin yolundan bir sapma. İlk dönemdeki o sade, çalgısız, düşündürücü dinleme biçimleriyle daha sonra ortaya çıkan çalgılı, sanatlı ve nefsi okşayan müzikler arasında çok kalın bir çizgi çekiyor.
Evet, evet. Bu tarihsel ayrım aslında önemli. Çünkü günümüzde bile müziğin dini hayattaki yeri üzerine süregelen farklı görüşleri, tartışmaları anlamak için size bir, e, bir çerçeve sunabilir bu bakış açısı.
Ve belki üzerine biraz daha düşünmeniz için şöyle bir soru bırakalım. İbnü'l-Cevzî'nin gerçek vecd için tanımladığı o kriterler, yani Kur'an ve öğütle ulaşılan içsel muhasebe, sükunet hali, günümüzdeki manevi deneyim anlayışlarımıza hem dini gelenekler içinde hem de belki dışında acaba nasıl bir meydan okuma sunuyor olabilir?